Kurt gibi acıktım.
Selam arkadaşlar, bu yüzden birlikte P U B G Mobile nasıl yüklenir onu göstereceğim.
Doğru
Hadi geçelim.
Evladım sen üzülme. Yakında düzelirsin merak etme.
Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz.
Hocam nasıl düzeleceğim ya? Herkes insana dönüştü. Bir tane zombi kaldı.
Eğer iki uygulamamız var.
Ya neden böyle oldu?
Ya
Bir tane zombi kaldı. Herkes insana dönüştü. Hayır istemiyoruz aşkım. Boş ver bak çocuklar bekliyor.
Lop ya Gameloop yükleyeceksiniz.
Tamam çocuklar gelin bakalım. Babacığım bayramın mübarek olsun.
Hani arkadaşlar Gameloop yükleyince P U B G yükleniyor yani.
Sağ ol oğlum.
Gerçek P U B G yükleniyor.
Tamam çocuklar sağ olun.
İkinci uygulamamız ise BlueStack.
Çok kıymetli. Öpün bakalım hepinizi öpün sırayla.
Hem bildiğiniz BlueStack yani.
Vallahi hala zombi.
BlueStack.
Sizin sayenizde mutluyum çocuklar.
Hayır, BlueStack altı çıkacak.
Hepinize bayram mübarek olsun.
BlueStack altı çıkınca hemen yükleyin. Çünkü arkadaşlar yükleyene böyle G T A beş ödül falan verecek diyor.
Para mı?
Yani inanmıyorum da.
Evet çocuklar gelin bakalım öpün elimi.
Neyse verir verir işte.
Bugün bayram size harçlıklarınızı vereyim.
Evet. Buradan indireceksiniz. Mesela ben basıyorum bunu. Ben de ben bu oyunları arkadaşlar yüklemiyorum.
Paralar ondan sonra.
Ee, böyle BlueStack uygulamaları.
Tamam baba anne bayramınız mübarek olsun.
Hani P U B G yüklemek isteyen bilgisayara yüklesin.
Misafirler gelmeye başladı.
Yeni öğrendim diye resim böyle çıkıyor.
Çocuklar. Evet bayramı çok seviyorum.
Yani istiyorsunuzsa
Misafirler gelince uslu durun tamam mı?
öyle yükleyin. Ve yükledikten sonra arkadaşlar böyle kasıyorsa falan yapıyorsa onu da YouTube'dan bakın.
Para falan Evet çocuklar fakir dedenizi duydular. Misafirlerden para bulup istemez. Eğer ki onlar verirse verirler. Tamam fakir dede merak etme.
Yapabilirsiniz yani, ben gösterdim ben size.
İşte bakın bir misafir geldi bile.
Siz de yapacağınız şeyi yapın.
Bu kim böyle ya? Merhaba. Evde kimse var mı? Olamaz baba dur sakın kapıyı açma. Buyurun hoş geldiniz efendim.
Evet arkadaşlar, bay bay, öpüyorum sizi, bay bay.
Hizmetçi. Kurban bayramınız mübarek olsun. Şöyle